Gördün daha şey eksi.
He, gördüm. Gördüm sağ. Eksi bu.
Bu yılki Kurban Bayramı'nda yine canlar yandı. Meydana gelen trafik kazaları sonucu onlarca insan hayatını kaybetti. 7 günde tam 104 vatandaşımız hayatını kaybetti. Yetkililer vatandaşların mecbur kalmadıkça özel araçlarla yola çıkmamalarını tavsiye etti. Bayram dolayısıyla yollardaki yoğunluğun arttığını belirten emniyet yetkilileri vatandaşlardan toplu taşıma araçlarını kullanmalarını ve mecbur kalmadıkça tatilin son günü yola çıkmamalarını istedi. Yetkililer sürücülere tatillerin ilk ve son günlerinde trafik kazası sayısının arttığı uyarısında bulundu.